Şu karpuz diyetini konuşalım.
Şimdi karpuz.
Ramazan'da vaktimiz de bitiyor.
Niye? Teraviye geç kalmayalım.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bakın kiraz ve karpuz çok önemli bir temizleyicidir. Karpuz da bunun tarihleri var yalnız. Çok önemli. Ramazan'ın 13, 14, 15'i. Tam gökte dolunaydır. Bakın dolunay günü bedenden suların çekilip itildiği gündür. Bugün sahurda da karpuz yiyecekler, iftarda da karpuz yiyecekler. Bunun dışında fazla bir şey önermiyorum. Sadece bitki çayları balla tatlandırsın. Bir de fındık, fıstık, üzüm gibi hani biraz da protein eksikliğini kapatmak için bunları da bu ara yiyebilirler.
Evet.
Akşamkinde de bu karpuzu yapsınlar. 3 gün böyle bir yaşasınlar. En azından birkaç kilo diyorum bakın. Toksin atacaklar, ayaklarında ödem varsa fil ayakları bunlardan kurtulacak. Çünkü ürat ve ürik asiti atıcı karpuzu burada yazmış çocuklar. İnanın öyle şeyler var ki %95 su zaten.
Tabii.
İdrar söküyor, böbrekteki üre ve ürat tuzlarını temizliyor.
Çok faydalı.
Kum döküyor, taş düşürmeye, içinde B, C, bütün vitaminler var. Yani içinde potasyum. Bilhassa kırmızı ya, beta karoten, renkli şeyler yemek.
Karpuz yerine peynir yiyeceğiz mi?
Bir tane yiyin hadi, bir tane olsun keçi peyniri.
Beyaz peynir. Allah razı olsun. Ya, keçi peyniri.
Kaynamış.
<laughs> Kaynamış keçi peyniri.
Kaynamayan peyniri yemesinler. Bozulmayan yoğurtu kullanmasınlar. Yoğurt ne olmalı? Ekşimeli 3 günde.
Evet, tabii.
Sulanmalı. Bozulmuyorsa emülgatörler vesaireleri biz desteklemiyoruz.
İçinde bir şey vardır. Evet.
Buna tabii yaşamda ama sakın yazında gelip de portakal suyu falan içmeyin. O kış sebzesidir. Allah her mevsimin nasıl saatini vermişse
Her mevsime göre yemek lazım değil mi?
tabii eriğimiz var, kavunumuz var, karpuzumuz var.
Şimdi yazdayız, karpuz yiyeceğiz. Yanına fındık, fıstık, protein koyacağız.
Tabii fındık fıstık, bol bol çayları, hoşaf, her gece hoşaf içine, elma hoşafıdır, diğer kebekli pide yiyin.
Çay içeceğiz, hoşaf içeceğiz. Kepekli pide yiyeceğiz. Bu raconu bozar ama neyse yiyelim artık.
Yani 3 gün efendim, 27 gün sağlıklı yaşamak için 3 gün bunu yapın diyoruz.
<laughs> 3 gün, ha 3 gün. He, 3 gün mü bu? 3 gün.
Oruç da 12 ay sağlıklı yaşamak için bir ay kendinize dikkat edin diyor Rabbil Alemin.
Tamam hocam.
Çünkü biz onun programına uymamız lazım. Onun dediklerini yapsak biz, değil mi? Siz yani İstanbul'da 2 vali olsa, Türkiye'de 2 başbakan olsa ülke karışır.
O zaten sistemi yapmış, her şeyi vermiş. Evet.
Allah da bizim programımızı vermiş, demiş ki Ramazan'da bir ay 12 ayın bir ayında diyor ki bunları bunları ye, 11 ay sağlıklı yaşa. Biz de diyoruz ki 3 gün bu diyeti yap, 30 gün sağlıklı yaşa diyoruz.
Bravo.
Böyle metotları ülkeye getirdik. Bunların karpuz yiyip, kiraz yiyip de, su içip de ölen hiç kimse olmamış bu ülkede. Biz diyoruz ki gelin Kalan ömrünüzü kaliteli yaşayın. Bunun bütün metotları var. Kainat Eczanesi'ndeki 124 bin çeşit nebatat bize bu sağlıklı yaşamı gösteriyor.
Eczane sizin mi hocam?
Efendim?
O eczane sizin mi?
Hayır, kainat eczanesi Allah'ın eczanesi.
Onu mu acaba bunlar burada eczane ismi veriyor <laughs> diyorlar ki hani.
Efendim? Hayır efendim, buradan.
Belki öyle mi anladılar bunu?
Yani bu işte bu ülkede bu anlayışları da değiştireceğiz.
<laughs>
Kainat eczanesi, kainattaki elmalar, armutlar, sular, güneş diyorum.
Her şey, her şey. Bütün her şey zaten var.
Hava, su, bitkiler, hayvanlar bunların içinde. Burada güzellikler var. Yani 50 yıldır bu ilaçlar varsa, bu metotlar varsa, bilinen 1950, bilinmeyen 5000 yıllık Çin tıbbını, Orta Asya Türk tıbbını, 1500 yıllık tıbbı nebevi'yi de biz bunun içine koyarsak daha kaliteli bir sağlıklı yaşam yaşarız diyorum.
Hepsi abi. Kesinlikle katılıyorum.
Ben bunları dilim döndükçe bu ülkede söylemeye devam edeceğim.
Peki hocam.
Ramazanlarını da tekrar mübarek diyorum.
Hocam dur, reklam arası veriyoruz, daha veda etmiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız efendim. Evet, Maranki hocamla çok güzel bir Ramazan sohbeti oldu. Daha detaylı konuşabilirdik ama vaktimiz kalmadı. Ama bu karpuz diyetini çok sevdim. Bu akşamdan, sahurdan itibaren başlıyorum. Bakalım yarın bir şey olursa ararım sizi hemen.
Yo, arayın, bize herkes ulaşabilir. www.maranki.com'a girsinler. Aslında güneş, yaz güneş, tabii güneş yağları çok önemli.
Orada her şey var. Bir sürü şey var orada değil mi?
Selülitlerden kurtulma formülleri, parazitten kurtulma. Tabii kainat eczanesinde bunların hepsi var. Bize ulaşsınlar. 6 tane asistanım diyor ki ücretsiz, temennasız.
Para yok.
Hiç para yok. Hizmet var. Niye? Sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınızdır. Faydalı olabilirsek ne mutlu ama önce sizi bekliyoruz.
Geleceğim, detoks merkezi kamplarınız var. 10, değil mi?
Kamplarımız var.
10 yaş gençleten bir kamp.
10 yaş bütün toksinlerden, kanser, hepatit, kısırlık, şeker, tansiyon.
İşte tam bana lazım hocam o. Onu ama Ramazan'dan sonra gelmek lazım, değil mi?
Tabii Ekim, Kasım, Aralık'ta kamplarımız var. Oraya gelin, nasıl tatile gidiyorlar? Bir haftada bize ayırın.
Tamam.
Kalan ömrünüzü kaliteli yaşayın diyorum.
Tamam hocam. Tamam. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkesin Ramazan'ı tekrar kutluyoruz. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.